Merhaba arkadaşlar. Bugün ben bahçede kendime salatalıklarımı topluyorum.
Salatalık mı toplayacaksın Defne?
Evet.
Bulabiliyor musun?
Bulabiliyorum.
Oo, bir sürü salatalıklar var değil mi?
Evet.
Var mı başka? Bak bakalım.
Bak.
Hadi topla. Başka var mı? Diğer taraflara doğru bak bakalım.
Şimdi.
Dikkatli kopar, tamam?
Tamam.
Salatalıkları kırma, zarar verme onlara.
Hmm.
Şu taraflara doğru bak.
Tarafta yok. Bakalım. Tarafta var mı?
Var mı? Bak bakalım.
Hmm. Burada da yok.
Şu ortalara doğru bak Defne, orada olabilir.
Evet, burada da olabilir.
Bak. Elinden bak yavaşça.
Burada da yok. Burada olabilir herhalde.
Yok mu Defne? Bulamadın mı?
Bulamadım. Bir tane daha.
Aa, buldu Defne bir tane. Koy bakalım kovana. Başka var mı Defne?
Hmm, bakayım. Bakalım bir. Hmm,
Topladın mı? Kaç tane topladın Defne?
sayalım. Bir, iki, üç, dört, altı.
Bak bir tane de burada var Defne.
Nerede? Görünmüyor.
Bak bir tane de burada var. Onu da ben sana kopartayım, tamam mı?
Tamam. Ben zaten gelemem.
Bak. Bak salatalık.
Evet. Bak çok pis görünüyor.
Başka da yok galiba.
Evet, başka da yok galiba.
Evet, şimdi biber toplayabilir misin? Biber de topla hadi biraz.
Evet, ya.
Bak burada biberlerimiz var.
Evet, burada bir sürü biberlerimiz var.
Fasulyelerimiz var değil mi Defne?
Evet.
Fasulyelerimiz var. Ağaçlarımız var.
Topu atalım bir tane.
Marullarımız var, soğanlarımız var değil mi Defne?
Aa, topladım bir tane.
Aa, çok güzel. Hadi. O küçükleri koparma ablası. Şu arkandakileri kopar bak Defne.
Şurada da var bir yer.
Evet, onları kopar işte. Yavaş kopar, yavaş.
Tamam.
Biberleri kırma, tamam mı?
Aa!
Aa, çok güzel bir tane biber topladı Defne. O küçük. Bak yan tarafındakini kopar.
Aa, burada mı?
Evet bak orada var bir tane. Öyle büyüklerini kopar, tamam mı?
Ha.
Bak bu taraflarda var, gel. Bak.
Burada bir tane daha kocaman var. Bak.
Tamam, onu da al. Evet, o da kocamanmış. Onu da koy kovana.
O da kocaman. Çok güzel sana.
Bak. Bak burada da var. Şu önündeki biberler de var.
Aa, burada bir tane daha var. Burada kopartalım. Hı. Burada kopartalım. Kopartamadım, yardım etsen.
Dur ben sana yardım edeyim.
İlk kalanını buraya koy.
Al bakalım, onu da kovana koy.
Koydum kavana. Biraz ağır görünüyor.
Biraz ağır mı?
Evet.
Bakalım ne kadar toplamış Defne. O bir sürü toplamış. Salatalık toplamış, biber toplamış değil mi Defne?
Evet.
Yoruldun mu?
Yoruldum. Yoruldum ya.
Salatalıkları yiyecek misin?
Yiyeceğim.
Eve gidince yıkayalım, yersin, tamam mı?
Evet. Eve gidince yıkayak yiyek.
Tamam.
Çok ağır.
Çok taşıyabilecek misin?
Taşıyamam. Çok ağır. Zaten taşıyamıyorum.
Taşıyabilirsin. Hadi al bakalım, artık eve gidelim. Hadi bay bay yap arkadaşlara.
Evet, artık eve gidelim. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Başka videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.